La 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 Luna.
Sonu gelmeyen sorular, renkli deneyler. Luna'nın bilim dünyası birazdan Minika Çocuk'ta.
Luna, Luna. La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. Sorular, maceralar hiç bitmez. Işık nasıl yanar, nerede dinozorlar? Rüzgar şarkı söyler mi, siyah kuğu gerçek mi? Gece olunca neden esneriz? Sorular, maceralar hiç bitmez. La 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 Luna.
Uzay istasyonunda.
Sahilde bir gün.
Ah, dünya gezegeni çok güzel.
Burası da güzel. Bu yüzden uzay istasyonunda en sevdiğim yer burası.
Luna, buradan evimizi görebilir miyiz? Ya da büyük babamın evini görebilir miyiz?
Bilmiyorum. Bir bakayım.
Acaba buradan evimi görebilir miyim?
Nerede evin Kia?
Benim evim mi? Afrika'da, Togo'da. Buradan göremezsiniz. Bir sonraki rotasyona kadar beklememiz gerek.
Aa, tamam. Peki şuradaki yer nedir?
Vay, orası gerçekten yeşil. Belki de büyük bir çiftliktir.
Amazon gezegendeki en büyük tropikal ormandır ve dünyadaki tropikal bir ormanda yaşayan en geniş canlı çeşitliliğine sahiptir.
Bir harita.
Aa.
<laughs> Şu anda Güney Amerika'nın üzerindeyiz.
<laughs>
Yani tüm bu yeşil alan Amazon olmalı.
Yeşil ve beyaz değil mi? Çünkü bir sürü bulut gördüm.
Haklısın. Orada yağmur yağıyor olmalı.
Antares, Amazon'da yağmur mu yağıyor?
Şu anki yağmur ihtimali %99.
%99 biliyordum.
Luna, televizyonda soluduğumuz havanın Amazon'dan geldiğini görmüştüm.
Gerçekten mi? Amazon tüm dünya için hava mı üretiyor? Peki burada istasyonda soluduğumuz hava nereden geliyor? Bilmem gerek.
Ben de. Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Hadi bulalım. Öğrenmeliyim neymiş anlayalım.
Eğer soluduğumuz hava bitkilerden geliyorsa o zaman bitkilerin bol olduğu yerlere gidelim.
Orman gibi.
Evet, orada bilimsel bir deney yapacağız.
Oley!
Yakaladım. <laughs> Senin sıran Claire.
Hey Jüpiter, Kia ve ben bilimsel bir araştırmaya gidiyoruz. Siz de gelmek ister misiniz?
Evet.
Uzay istasyonunda bir orman olması çok güzel.
Ne yapıyorsun Luna?
Hava bitkilerden geliyorsa yaprakların yakınında daha iyi nefes alabilmeliyiz.
Ben de deneyeyim.
Bir şey hissettiniz mi?
Ben hissetmedim.
Luna, ama hava nasıl kokar?
Kokusu olduğunu hiç sanmıyorum. <laughs> Göremezsin de.
Evet, yaprakların hava ürettiği görülemez.
Ah, ciğerlerimize biraz daha oksijen girmesi ne güzel değil mi?
Merhaba Max.
Ah.
Soluduğumuz hava oksijen mi? Bunu yazsam iyi olur.
Aslında oksijen, nitrojen ve diğer gazların bir karışımı.
Nitrojen. Teşekkürler Max.
Pekala Kia, botanik asistanlığı eğitimi zamanı.
Ha?
Birlikte fidan dikecektik ve bana yardım edecektin, unuttun mu?
Aa, doğru ya. Arkadaşlar, şimdi botanik asistanlığı eğitimim var. Geri geleceğim.
Sonra görüşürüz.
Güle güle Kia.
Artık havanın neden oluştuğunu biliyoruz.
O yüzden şu oksijen maddesinin ne olduğunu bulmamız gerekiyor.
Haklısın. Bu yüzden oksijen olduğumuza inanalım derim.
Evet.
Oksijen olduk.
Oley! Oksijen olmak eğlenceli. Ben Jüpiterjenim.
<laughs> Şimdi sadece nereden geldiğimizi bulmamız gerekiyor. <gasps> Bakın, suyun yanında. Gidip bakalım.
Aa. <laughs> Sizce
Ha?
Ha?
oksijen sudan mı geliyor?
Belki oksijen yüzmeyi seviyordur.
Evet, ben de biraz suya girebilirim.
<laughs>
Vay, bu sahil gerçekten kalabalık.
Vay!
Ve hepsi yeşil.
Bu şimdiye kadarki en iyi deneyim.
Luna, güneşe çıktığımızda güneş kremi sürmezsek yeşile mi döneriz?
İnsanlar dışarıda güneş kremi sürmezlerse kızarır. Ama biz şu anda insan değiliz.
O yeşil şeylerden hiçbiri de değiliz. <laughs>
Sahilde takılmayı seviyor gibiler.
Ama bunlar ne?
Hmm. Hı?
Hadi araştıralım.
Hı hı.
Sanırım az önce gaz çıkardı. <laughs>
Kim, ben mi? Yok artık. O baloncuklar oksijen.
Haklısın. Oksijen onlar bizim gibi.
Ama oksijen ağaçlardan gelmiyor mu?
Herkes her zaman oksijenin ağaçlardan geldiğini düşünüyor.
Ama şu yeşil şeyler de ne?
Gördün mü? O bizim ne olduğumuzu bile bilmiyor.
Ah canım, bu kadar üzülme. Onlara kendimizden bahsederiz.
Tamam. Belki o zaman arkadaşlarına söylerler. Onlar da arkadaşlarına söyler ve herkes öğrenir.
Evet. Herkes her zaman sanıyor ki bütün havayı ağaçlar yapıyor. Herkes hava soluyor. Bu doğru değil işte. Çünkü burada denizlerde tonlarca çalışkan yosun var. Küçük olsak da bakın biz her yerdeyiz.
Okyanuslar, göllerde, ırmaklardayız.
Okyanuslar, göllerde, ırmaklardayız.
Enerjiyi güneş ve gökten alırız. Sonra oksijen yapmak için işe koyuluruz. İster tatlı, ister tuzlu suda.
İster tatlı, ister tuzlu suda, yosun tek kelimeyle harika.
Harika.
Peki ya uzay istasyonunda?
Biz çok ilgi çekiciyiz.
Biz çok ilgi çekiciyiz.
Aa, anlıyorum. Demek bu yüzden güneşi bu kadar çok seviyorsunuz.
Evet, güneş tüm canlılar için önemlidir. Arkadaşlar, burada ne yapıyorsunuz? Ormanın her yerinde sizi arıyordum ben.
Kia, hiçbir fikrin yok. Soluduğumuz havanın çoğu buradan geliyor. Bak, bu gölden.
Hava bu gölden mi geliyor?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet, sudaki yosunlardan. Gel de bak.
Vay! Suda küçük yeşil toplar mı var?
Bu yeşil toplar mikro yosunlar.
Mikroyosun mu?
Evet ve sana hepsini anlatacağız.
Sizi dinliyorum.
Ama henüz değil. Süper eğlenceli bir müzikal gösterimiz olacak.
Evet, yosunlar herkese onlardan bahsetmemizi istedi.
Bu doğru.
Ailemi davet edeceğim.
Oksijenin çoğunun bitkilerden gelmediğini biliyor muydunuz?
Gelmiyor mu?
Ha ha. Herkes her zaman sanıyor ki bütün havayı ağaçlar yapıyor. Herkes bu havayı soluyor. Bu doğru değil işte. Çünkü denizlerde Tonlarca çalışkan yosun var. Küçük olsak da bakın biz her yerdeyiz. Okyanuslar, göllerde, ırmaklardayız. Enerjiyi güneş ve de gökten alırız. Sonra oksijen yapmak için işe koyuluruz. İster tatlı ister tuzlu suda, yosun tek kelimeyle harika.
Peki ya uzay istasyonunda?
Çok ilgi çekiciyiz.
Bu çok güzeldi. Gerçekten güzeldi arkadaşlar.
Tebrikler.
Harika.
10 veriyorum.
Müthiş.
Amazon'daki bitkilerin ürettiği oksijene ne olduğunu biliyor musunuz?
Ne?
Orada o kadar çok canlı var ki neredeyse ürettikleri bütün oksijeni kullanıyorlar.
Vay!
Aa, Luna, bu hologram tiyatrosu çok havalı.
<laughs> Teşekkür ederim. Ama hologramlar nasıl çalışıyor? Görüntü havada nasıl beliriyor?
Yeni bir araştırma başlatalım hadi.
Aa, ne çok soru var.